Evet arkadaşlar. Yapmaya çalışıyoruz. Mega görevi. Kaç kaç. Ve bu videodan sonra belki kedimin fotoğrafını gösterebilirim. Sıkıştık. Ama tek yedik. Burada mal ablam var. Konuş, konuş.
Merhaba arkadaşlar.
Oh my god. Bütün evleri belki. Hadi öldüklerini ben alayım.
Gel gel gel. Hayat gülünce çok güzel. Hayır. Lan oğlum ben orada gel. Lan su. Adam göndermiş. Siz buna mama verdiniz mi? Su. Ya oğlum şarkısız da gitmiyor Brawl Stars. Niye? Kırmızı. Ha pardon bunlar. Ben vurmadım. Elim vurdu. Şöyle de. Kırmızı. Hayat gülünce çok bu güzel. Ha, giyci kostüm almıyor. Ben bu kadar elmasını bulmuş. Giyci ver dostum. Anneni ver dostum. Oğlum bu B G'de olmaz. B G'den benden yüksek kupası. <laughs> Ben hala on yedi bin. Ben niye kupa kasamıyorum? Ulti attı. Ulti attı. Biliyordum. Öldüğümü de biliyordum. Ne diyor? Evet. Başladı Brawl Stars.
Kim söylemiyor?
Ne diyor? Ay. La. Şunu bunu al. Gel. Hocam ben ışınlanmak istiyorum. Maç bitti lan. Lan niye adam? Like atacağım. Atamadım. Hadi dislike atalım.
Mehran P S P yazıyor.
Oğlum ben du dukalik gol kalasın.
Yani yani çok heyecanlıyım.
Dedikodu varsa anlat da izleyiciler de izlesin.
Çok heyecanlı.
Dedikodu varsın. Niye? Aa, üç yük geldi bize. Sadece iki kişiye yük veriyor. üç tane yük veriyorlar. Baksana bir de şu an boğulan vermişler. Oğlum sen gel. Oğlum ne oldu bir anda tablet El Fatih oldu. Oğlum ben niye geri ışınlandım benim? Ben aklıma.
Babam Osman'la oturmak.
Lan. Bizim adamın oraya gitmesi lazım. Adam on iki yük tek atabilir. Buna ölürsen yok. Öldü. Neyse. Altıyı biliyorsun. Da bir şeydir.
Oh, çok iyi oldu. Zaten şu benim yerim bir gün değişti. Ya Fatma'nın yanında ya Osman'ın yanında oturmuş.
Hmm. Ben dost
Tuğla'yla ulaşamıyorum.
Dokuz tane. Dokuz. Lan oğlum gelen geçen koştu lan. O elması nereden buluyorsunuz kardeş? Hadi gel gidelim. Ne? Aha aha. Ama şu dojlarız. Şimdi ne yapacağız? Ne yedik? Hop. Dojladık. Ama bir kez. İki verdi.
Ay ya tamam.
Gelme. Ben kaçar. Kaçamaz. Lan oğlum ulti de basa. Oğlum sen nasıl ölüyorsun? Ben bir like basalım hocam.
Hadi bir Allah'ın aşkına çok uykum var.
Dedikodu.
Yanıyorsun. Çık. Soğusun.
Ortada. Oho bir de dört.
Benim çekilişim ben yok. Ben yok.
Vallahi biz rahatız herhalde.
Bir de var ben olamam.
Oho biz rahatız. İkinci falan olabiliriz herhalde. Ben burada enerjiyim olduğum için böyle enerjik şeyler. Anladım. Anlayanlar anladı. Hadi. Dedikodu yolu.
Böyle yaptığımız bebeği beğen. Beğenirsin.
Kız elli iki kere teşekkür ederim. Niye kalk bir yatağımdan?
Hadi ben gidiyorum öyle.
Emir hadi ya.
Tamam kardeşim.
Bebeğim kalkar mısın?
on dakikalık video mu olacak bu?
Yatağımdan kalkar mısın?
on bir on dakikalık falan. on iki on bir. Gel gidelim.
Hadi bebeğim. Hadi evine güzelim.
<laughs> Ben de geliyorum arkadan.
Hadi güzelim evine gelir misin?
Hadi arkadan gel lan. Lan! Adam ölüyordu. Hop.
Kalk kalk hadi mi ya?
Hop. Allah doğuşlayamadık. Hop doğuş.
Ya bebeğim bak taşını kırmak istemiyorum. Hadi diyorum sana.
Hop. Aha. Kulum hadi hızlı doğ. Öleceğim. Ha, o da doğdu.
Ya el sarılıyor.
Hayır. Hayır hocam. Hayır öldü.
Seni çok seviyorum ama bunu yapmak zorundayım. Ay bir gün silikonla milikonla hep işler yaptık. Tuttum abi silikonla. Bir sürü işler.
Kocaya kocaya kocaya.
Kar yaptık, işke yaptık, çok da yaptık.
İzleyiciler duyuyor. İyi. Azıcık konuş yani. Sesini duyuyor. İlk defa konuşuyor.
Arkadaşlar osurdum.
Duyuyor. Lan sus. Elimden söyleyeceğim lafları. O şirin adam bana mı yapıyor lan? Aa, doğrulayamadık. Ah! Ölüyor. Ölüyor. Geleceğim mi? Hepiniz Eşref teksiniz. Bak Eşref değil. Eşref teksiniz. Özel bir şey.
Korktum ne kadar malsın.
Kim? Ben? Bana diyene bak sen.
Sana diyorum. Ya havluya gerek yok bile.
Hop. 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 Ah, ben iki kişiyi nasıl doğ? O sırada ben üç kişi, dört kişi, o sırada on kişiyi doğruyorum. Hayır. Çok geç ulti atıyor ya. Yoksa hayattaydım. Tabii belki on bile oynamıştım. Şu görevi yapmaya çalışıyorum. Ha bu arada kupa azalmıyor, düşmüyor, azmıyor.
Hadi.
Tamam. Tamam kardeşim, şu maç bitsin.
Güzel bir bitiririm.
Haydi kardeş, haydi. Ben azarsam nasıl mıyım?
Ben yarın kocamla uğraşacağım sadece.
Hocam bana sevgi. Hocam Mehmet otuz bir çekil.
Benim kocam makas adam. Mia'nın kocası makas.
Hocam Ahmet otuz bir çekil.
Çarp üç
Dırırırı.
Allah çok uykum var lan, yürü. Sıçarım seni. Şimdi.
Ya oğlum o bir yük alamadım. Şimdi ben yatamam onun yüzü.
Ben diyorum ne eksik çorap.
Hayır, şunu basmam lazım. Oğlum ben niye basamıyorum? Şöyle olmuyor mu? Oğlum bunu mu keseyim? Oncan dolmaz ki mermi sıkarsa sürekli. Oğlum bu mal ne diyor? Hadi oğlum ya, çok geç ışınlanıyor bu. Mal. Mal. Trump. Orada adam var diye gidiyor. Bak şimdi kime tost. Lan buradan geçecek mi? Yaramıyor. Kaybettim. Öldüm. Öldüm. Yüzde yüz öldüm. Yüzde yüz öldüm. Hadi yes.
Bir baba hadi.
Hayır. Aga be, kaçıncı olduk? Üçüncü olmuş. Neyse on beş dakikalık bir video. on beş dakikalık falan. Bu kadar tamam, ben biraz oynadım. Neyse. Ve bu oyunlardan bana öneri verebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Niye?